Adı Ateş Bahar. iki bin yirmi bir yılının yetmiş yedinci tayı. Doğum tarihi altı Mart iki bin yirmi bir. Babası Ateş Topu, annesi Hakikat. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli iki santimetre, göğüs çevresi yüz seksen üç santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doğru dişi tay olup Güçalp isimli tayla ana baba bir, Bildenhan, Ateş Bibi, Özü Doğru, Gurbet Ateşi, Bersun Ateşi, Safiha, Alev Kıran, Mübariz, Yağmur Gözlü ve Tok Ateş isimli taylarla babadan, Metal Fırtınası isimli tayla anadan kardeştir.